Söyle.
Kıçım kadar boyu. Anne sen bana bakma, tamam mı?
Tamam.
Kıçım kadar boyu. Türlü türlü huyu. Yüzüne asıtım.
Emre.
Emre Belezoğlu.
Anne!
Evet, karışma annesi. Söyle kızım baştan hadi. Hadi geç.
Bunu dövdüm.
Tamam, baştan söyle hadi.
Annem korkak.
Tamam, söyle.
Kıçım kadar boyu.
Türlü türlü huyu. Hadi baştan.
Ne?
Baştan söyle. Hepsini söyle.
Yüzüne asıtım.
Baştan söyle, hepsini söyle hadi. Şeker vereceğim.
Oo. Kıçım kadar boyu. Türlü türlü huyu. Yüzüne asıtım. Çok yemektim baba.
Ama ama söylemiyorsun.
Bilerek yapmıyor. Söyleme.
Çok yemektim.
Ama söyle hadi. Dayına izleteceğim bunu hadi.
Çok çok yemektim oldum.
Tamam.
Bilmiyor. Hiçbirini bilmiyor.
Biliyor biliyor. Hadi kızım söyle bakayım. Emre Belezoğlu diyeceksin sonunda, tamam mı?
Sen buraya geç. Ben de seni dinleyeyim.
Tamam hadi bak. Hadi çekiyorum. Başla.
Ben bilmiyorum ki.
Hadi kıçım kadar boyu diyordun ya. O
Bilmiyorum ki.
<laughs> Söyleyemez ki.
biliyorsun, hadi söyle.
Bilmem.
Ama söyle, şeker vereceğim hadi.
Bilmem ki.